Ispanağı niye yarattı Allah değil mi? Bu pazuların güçlü olsun diye. Dönmüşler. Ya biz balık mıyız? Biz pire miyiz? İnsanız biz.
Ya biz tamam.
İnsanız biz. Ama bizi balığa çevirdiler.
Beni dinle.
Bizi pireye çevirdiler, pireye.
Şimdi beni de dinle.
Söyleyeyim mi? Şimdi bak.
Amca biz bunları konuşurken bak görüyorsun kaç tane makam arabası var orada. Bak biz sadece bunları konuşuyoruz. Orada adamlar makam arabasıyla
Makam beni ilgilendirmez
Siz boş yere konuşuyorsunuz.
senin benim paramı yiyor.
abi. Onun cezasını o çekecek.
Adam boşuna konuşuyor. Onun cezasını biz ama cezayı burada vermek zorundayız.
Şimdi abicim bak, anlatayım mı bu işin şeyini, gerçeğini? Gerçek gündemimde benim, benim gerçek gündemimde ben ekonomik bir sıkıntı yaşamıyorum. Ama ben bu çile çeken insanların, babaların, annelerin, o çocukların, o gençlerin derdini, kahrını çekiyorum. Ya şimdi bir baba düşün. sekiz bin beş yüz lira asgari ücret alan bir baba. Bir baba. Ya sekiz bin beş yüzü de geç abi. on bin alsın, on beş bin alsın. Abi bir kiracıysa bu adam, iki tane de çocuk okutuyorsa bu adam, bu on beş bin lirayla bile geçinemez. Şimdi bu babalar, bu ızdırabı çeken bu insanların, ondan sonra ben ızdırabını çekmiyorsam ben adam değilim o zaman. Ben onların ızdırabını çekmiyorsam ben adam mıyım o zaman? Ben şimdi bunu konuşurken benim ekonomim iyi kardeşim. Benim bir sıkıntım yok, geçim derdim yok. Allah'ıma şükürler olsun. İyi tamam da bu sıkıntıyı çeken insanların sıkıntısını ben çekmeyeyim mi? Müminler diyor bak, müminler bir vücudun uzuvları gibidir. Uzuvları gibidir. Bir yerine iğne batsa vücudun bütün uzuvları ondan etkilenir. Değil mi? Müminler. Öyle miyiz? Ama sen diyorsun ki aç mı var? Aç yok. Beslenemeyen insan var. Beslenemeyen insan var. Ya sen beslenemiyorsun kardeşim. Senin ıspanağı, pırasayı, lahanayı, domatesi, salatalığı, biberi, patlıcanı, domatesi hepsini yemen gerekiyor. Sen hepsini yiyemiyorsun. Biraz önce dedi amca, dedim ki ya cevizin kilosu kaç para dedim. Dedi ki altmış lira. Ne altmış lirası? Git şurada ya. Hangi altmış lira? iki yüz lira. İşte ne olur. Peki Allah cevizi, peki Allah cevizi niye yarattı? Allah cevizi niye yarattı? He, niye yarattı? Allah cevizi niye yarattı? Dur sen. Niye yarattı? Ya beynine gıda gitsin diye, bu beynin çalışsın diye bunu yiyeceksin. Ispanağı niye yarattı Allah değil mi? Bu pazuların güçlü olsun diye. E sen bunu yiyemedikten sonra e protein alman lazım, et yemen lazım, süt yemen lazım, peynir yemen lazım değil mi? Bunları yemen lazım. E şimdi abicim şu kadarcık, şu kadarcık bir kalıp, yarım kalıp bir peynir aldım elli beş lira abi. Yarım yarım kalıp. Abi bir öğününe bir bir öğünü İlk, ilk, Ben alıyorum.
altı yüz kırk lira. Şurada iki kilo var mı? altı yüz kırk lira.
Ben alıyorum.
Abi de alabilmiş bak.
He.
Beni dinle.
Eyvallah.
Şimdi arkadaş şeyden bahsetti değil mi?
altı yüz kırk lira. Ben kendim için almadım.
Fırtından. Ha şeyden.
Protein.
Ha. Şimdi ben demin buradan giderken bir kamyonun arkasında gemiş dolu. Böyle merak ettim. Gemiş dolu. Dedim ki bu nereye gidiyor? Yok dedi, köpeklere şey yapıyoruz, mama. Ola dedim ya biz köpek. Ben bunu dedim Beykoz'da otuz beş liraya alırım kasaptan. otuz beş. Aslında kemik dedi gıda. Bunu kaynat, pilavını yap, çorbasını yap.
Tabii.
Sen doldurmuşsun kamyona, köpekleri besliyorsun, kendi yemiyorsun.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Ya ben veriyorum gemiye de.
Amcacığım müsaade eder misin? Müsaade eder misin? Bak bir şey anlatacağım. Şimdi şöyle bir şey var. Hani şükretmemiz gerekiyor.
Şükür.
Eyvallah Allah'ımıza şükrediyoruz. Eyvallah Allah'ımıza şükrediyoruz. Fakat insanları öyle bir şeye getirdiler ki, bakın bir deneyden bahsedeceğim. Bir deney. Deney. Pirelerin üzerinde bir deney yapmışlar. Bir kavanozun içine koymuşlar pireleri. Kavanozun içine koymuşlar pireleri. Sonra kavanozun kapağını kapatmışlar. Pireler biliyorsunuz kendi ebatından çok daha yükseklere sıçrayabilen bir hayvan.
Çok, çok.
Bir hafta o kavanozun içinde tutmuşlar pireyi. Pire geliyor, kavanozun kapağına çarpıyor, geri dönüyor, çarpıyor, geri dönüyor. Bir hafta sonra kapağı çıkartmışlar. Ne olmuş biliyor musun? Pire o kapağın hizasından daha yukarıya sıçramamış. Şimdi bizim insanımızı da politikacılar, bak siyasi parti söylemiyorum, isim söylemiyorum. Biz halkız çünkü. Bakın o, o, o hale getirmişler. O pirenin oraya gelip döndüğü gibi bizi öyle bir şeye hale getirmişler ki senin lokantada yeme yeme hakkın yok. Sen ne yapacaksın? Şükredeceksin. Sen ceviz de alamazsın, şükredeceksin. Pastırma da yiyemeyeceksin, şükredeceksin. Elhamdülillah şükredeceğiz. Bize fakirlik edebiyatı yapıyorlar, değil mi? Ondan sonra malları bir taraftan götürüyorlar. Balıklara da aynı testi yapmışlar. Bakın balıklara da aynı testi. Bir akvaryumun içerisine e, bir cam koymuşlar. Balıklar gelmiş, çarpmış dönmüş, çarpmış dönmüş. Sonra camı kaldırmışlar. Balıklar oradan dönmüşler. Ya biz balık mıyız? Biz pire miyiz? İnsanız biz.
Ya biz tamam.
İnsanız biz. Ama bizi balığa çevirdiler.
Şimdi bak beni dinle. Beni dinle. Bir dakika, bir dakika.
Bizi pireye çevirdiler, pireye.
Şimdi beni de dinle. En büyük nimet nedir? Sana soruyorum.
He?
En büyük nimet nedir?
En büyük nimet insan olmaktır. İ- iman sahibi olmaktır.
En büyük nimet önce akıldır.
E, tabii o akıl sıradan gelir.
Ha, akıl. Bak Cenab-ı Hak Teala adam babayı yaratırken Cebrail aleyh
İnsan olmak derken akıl kimde var sadece?
bir dakika, bir dakika daha aklını kullanacaksın.
Kimde var? Akıl sadece insanda var işte, insanda.
Kullanacaksın işte, onu kullanacaksın.
İnsanda var.
Ha, şimdi bak ne beni dinle.
Kötüye kullananlar olabilir.
Beni diyor. Şimdi bak Cenab-ı Hak Teala adam babayı yarattı. Yaratırken Allah Cebrail Aleyhisselam'la Adem babam üç hediye gönderdi. Gönderirken Allah'ın selamı var dedi. Bundan dedi üçünden birini alsın. Dedi ben bunların ismini bilmiyorum. İsmini bir söyle. Dedi biri ben akıl, birisi haya, birisi iman. Mübarek akıllı aldı. Akıllı alırken akıl dedi ki akıl ner haya dedi ki akıl neredeyse ben de oradayım. Bu sefer o da geldi. Bu sefer
Ya biz balık mıyız? Biz pire miyiz? İnsanız biz.
ya biz tamam tamam bak.
Bravo.
İnsanız biz. Ama bizi balığa çevirdiler.
Tamam beni dinle. Beni dinle. Bir de bir de
Bizi pireye çevirdiler, pireye.
şimdi beni de dinle. En büyük nimet nedir? İman ne dedi? Haya neredeyse ben de oradayım.
Dayı bak şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şimdi bak.
Amca biz bunları konuşurken bak görüyorsun kaç tane makam arabası var orada. Bak biz sadece bunları konuşuyoruz, orada adamlar makam arabasıyla senin benim paramı yiyor.
Bakan beni ilgilendirmez abi. Onun cezasını o çekecek.
Adam boşuna konuşuyor. Onun cezasını biz ama cezayı burada vermek zorundayız.
Şimdi abicim bak anlatayım mı bu işin şeyini, gerçeğini? Şimdi hikaye de olabilir, uydurma da olabilir ama iş, işin oradaki hakika, hakikatidir önemli olan.
A'dan Z'ye her yer böyle ama.
Emek, abicim bak dinle, dinler misin? Müsaade eder misiniz? Abi müsaade eder misin? Emekli, iyi giyimli bir, şöyle güzel giyimli bir abimiz emekli maaşını A T M'den çekmiş, minibüse binmiş. Tırnakçının biri tak cüzdanı götürmüş. Şoför ücreti istiyor. Tabii herkes ücretini ödüyor. Emekli arıyor. Cüzdan yok. Dinle. Dinle. Emekli e, arıyor yok. Şoföre diyor ki ya evladım diyor kusura bakma diyor benim cüzdan yok gitmiş falan. Ya bey amca diyor şu kılığına kıyafetine bak utanmıyorsun para vermemek için cüzdanım yok param yok demeye. Utanmıyorsun değil mi diyor. Tırnakçı vicdana geliyor. Diyor ki şoföre bey amcanın diyor ücretini ben ödeyeyim diyor. Parasını çarptı. Ben ödeyeyim diyor. Ondan sonra parayı alınca şoför diyor ki ya bakın gördünüz mü? Ne güzel vatandaşlarımız var. Ne güzel insanımız var diyor. Allah bunların sayısını arttırsın diyor. Minibüsteki efendim yolcular da amin diyor. Anladınız mı?
Bravo, ağzına sağlık amca.